Merhaba kader mahkumları, yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya girmeden önce yeni yılınız size şans, bereket ve mutluluk getirmesini diliyorum. Ama önce 2020'den kurtulduğumuz için binlerce kez <laughs> şükürler olsun. Umarım 2021'in fragmanı değildir bu. Kötü olaylardan dolayı hepimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Umarım 2021 bu şekilde olmaz. Bu kadar da kutlamam. Şampanya patlatmayacağım burada. Videomuza geçelim bakalım videoda ne anlatacakmışız. Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugünkü videomuzda Instagram'dan silinen mesajlar nasıl geri gelir? Onlara bakacağız. Arkadaki ışığı yılbaşı kutlamasından dolayı yanıp sönerde unutmuşum. Onu hemen düzeltiyorum, bir dakika. Instagram'da silinen mesajlar nasıl geri gelir? Bunlara hep birlikte bakacağız. İki telefon içinde seçeneğimiz var. Hiç merak etmeyin. Hem iPhone'dan hem Android işletim sisteminden buna bakabileceğiz. İkisini de ayrı ayrı göstereceğim. Alt taraftaki süre çubuğuna da süreleri koyacağım. Telefonunuz eğer iPhone ise oraya tıklayabilir veya Android ise bu tarafa tıklayabilir. Dil nakli için videoyu beğenmeyi unutma. Tıklayabilir ve daha hızlı bir şekilde videoyu izleyip uygulayabilirsin. Umarım hoşuna gider. İlk kez denk geliyorsan kanala abone olmayı unutma. 10.000 abone olalım da ben de artık YouTube'a hikaye atabileyim. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada katıl butonuna özel videolarım yılbaşından sonra, yani ben bu videoyu şu an yılbaşından sonra yayınlayacağım, gösterime girecektir. Alt tarafta abone olun yanındaki katıldan kanala katılabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim bakalım Instagram eski mesajlar nasıl geri geliyormuş. Bu arada yapmayı unutmuşum. Bunu yapmadan videoya giremeyiz.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Arkadaşlar yapmak için bütün adımları teker teker izleyip yapın. Bir şeyi atlarsanız veya başını izleyip sonunu izlemezseniz bunu yapamazsınız. Sonra yorumlarda görüyorum abi işte bunu yaptık nasıl geri düzeliyor. Halbuki videoda onun nasıl düzeldiğini de söylüyorum ama sabırsız olduğumuz için hemen geçsin istiyoruz. Ben de hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle iPhone'dan başlayalım. Şimdi önce Instagram profilimize giriyoruz. Sağ üst taraftaki 3 çizgiye basıyoruz. Buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra güvenlik adlı yere giriyoruz. Burada verileri indirme var gördüğünüz gibi. Buraya bir kez basıyoruz ve buraya e-posta adresimizi yazıyoruz. Ben Gmail adresimi yazdım. Dün yazmıştım. Yeni geldi. Birkaç gün sürebiliyor diyor. 48 saate kadar gelebilir diyor. Kimine 15-20 dakikada gelir, kimine bir gün sonra gelir. Bana bir gün sonra geldi. Daha sonra bunu kontrol etmek için Gmail hesabımıza gidiyoruz. Gmail hesabımıza geldiğimizde Instagram bakın bize bir mesaj atmış Instagram verileriniz diye. Buradan verileri indir seçeneğine bir kez basıyoruz. Instagram verilerini indire bastıktan sonra tekrar bir Instagram sayfasına gidiyor. Buraya Instagram adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Bunda endişelenecek, korkacak herhangi bir şey yok. Çünkü zaten Instagram'ın kendi şeyi olduğu için bir sorun çıkmayacaktır. Hemen buraya şifremi de yazayım.
Buradan parolayı isterseniz güncelleyin, ister şimdi değil diyelim, bilgileri şimdi kaydetmesin. Biz hemen anlatımımızı devam edelim. Şimdi burada verileri indir, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm var. Siz dilerseniz dilediğinizi indirebilirsiniz. Ben birinci bölüm indir diyelim. Şuraya bir kez basıyoruz. Zip 1'i gerçekten indirmek istiyor musunuz? İndir diyoruz. Buradan şimdi bunun inmesini bekleyelim. Daha sonra içeriğine hep birlikte bakalım. Bu indikten sonra iCloud dosyalarına gelecektir. iPhone kullanıcıları bunu bilirler. Bakın buradan 25 MB'lık bir şeyimiz geldi. İndirdiğimiz bir şey geldi. Burada 25 MB gördüğünüz gibi. Şuna bir kez tıklarsanız zip dosyalarını bazı iPhone sürümleri açamıyor ama bu açabiliyormuş sanırım. Çünkü direkt buraya çıkardı. Bu açabiliyormuş ama açamayanlar için bir şey daha göstermek istiyorum. Ondan sonra buradan devam ederiz. Şimdi açamayanlar için Play Store'a girip zip yazınca zip çıkarıcı diye bir program çıkacaktır. Bakın ben indirdim. Şu program zip çıkarıcı, zip yazınca ilk sırada çıkan. Burada iCloud Drive seçeneğine bir kez basarsanız, ondan sonra şunu seçerseniz az önce indirdiğimizi dosyalar derseniz bu dosyalara bu gelecektir. Şu reklamı hemen kapatalım. Dosyalara geldikten sonra üstüne basıyoruz, dışarı çıkar diyoruz. Şu anda bu dosyalar dışarı çıkarılıyor. Bazı sürümlerde olmadığı için bu uygulamayı da göstermek istedim. Şu an gördüğünüz gibi burada 18 adet item yazıyor. Yani 18 tane dosya bulundu diyor. Üstüne bir kez basıyoruz. Burada sizinkinde ya message.json diye bir seçenek bulacaksınız ya da burada message yazan iki itemlik yere gireceksiniz. Şuraya girdikten sonra inbox yani gelen kutusu oluyor. Inbox'a bir kez tıklıyorsunuz. Buradan dilediğiniz kişininki kimse onu seçebiliyorsunuz. Facebook kullanıcısı olarak görünenler, profilini donduranlar, hesabını silenler ya da engelledikleriniz falan olabilir. Şuradan biz birini seçelim. Şimdi mesela Kadir Altay'ı seçelim. Bakın burada message.json diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Burada bunu bizim dışarı çıkarmamız gerekiyor. Bunu görünce burada i harfi var. İ harfine basıyoruz. Şununla aç diye bir seçenek var. Buraya basınca alt tarafta dosyalara kaydet seçeneği çıkıyor. Hemen dosyalara kaydediyoruz. Evet, iCloud'a kaydet diyoruz. Kaydediyor. İçinde bir tane daha var diyor. Değiştir diyelim. Bunu kaydetti. Daha sonra girmemiz gereken bir internet sitesi var. Onu da hemen göstereyim hızlı bir şekilde. JSON Formatter diye bir site var. Alt tarafa linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar buna da. Daha sonra şurada load file var. Gördüğünüz gibi bir seçenek var. Şuna tıklıyoruz. Olmazsa zaten load file yazar. Buradan göz at diyoruz. Göz at dedikten sonra bu bastığımız JSON dosyasını, mesaj dosyasını buraya alıyoruz. Bakın burada bu çıktı arkadaşlar. Name Kadir Altay diyor. Sender mesaj, mesela sender denen dediği gönderici oluyor. Ben yazmışım tamam brem <laughs> yazmış. Ve bu şekilde yazmışım. Onun cevabı da sender name Kadir Altay Hade yazmış. Yani Biraz kekoca bir konuşma <laughs> geçmiş aramızda ama sender gönderen kişi oluyor. Content yazdığım mesaj oluyor arkadaşlar. Bu şekilde dilerseniz tüm mesajları, yazışmaları okuyabiliyorsunuz. Bastığımızda RAR dosyasına gerek kalmaması için de zaten yine burada aynı şekilde bu geliyor. Buradan tekrar message bölümüne giriyoruz. Buradan inbox'a giriyoruz eğer sürümünüz kaldırıyorsa. Daha sonra buradan yine istediğiniz kişiyi seçip JSON sitesinde açıyoruz. Çok basit aslında, biraz karışık gibi görünebilir ama çok basit. Adımları takip ederseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Gerçekten zor değil ama adımları dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Şimdi Android'e geçelim, bakalım Android'de nasıl yapılıyormuş. Şimdi geçelim Android'e. Android telefonunda hiçbir farkı yok. Girişi biraz hızlı anlatacağım. iPhone'la tamamen aynı. Hesabımıza giriyoruz Instagram'dan. Oradan ayarlara giriyoruz. Daha sonra güvenlik seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Güvenlik seçeneğine bir kez tıkladıktan sonra verileri indir diye bir seçenek var. Verileri indir seçeneğine tıklıyoruz. Buraya herhangi bir mail adresi yazmanız gerekiyor. Çünkü o maile bu verilerin bir kopyası gönderilecektir. Mail adresimizi yazıyoruz. Bir gün süreyle, iki gün süreyle de gelebilir. 10-15 dakikaya da gelebilir. Sizin Instagram'daki verinize göre bunlar işleniyor. İndir diyelim. Ben şimdi mail adresime gidip oradan devam edelim. Şimdi mail adresine girdik. Mail adresine girdikten sonra verileri indir diye bir seçenek var. Instagram'da paylaştığınız fotoğraflar vesaire videolar hepsini görebilirsiniz. Verileri indir seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra bizi farklı bir Instagram ekranına atıyor. Buraya da şifreyle giriş yapmamızı istiyor. Hemen buraya da şifremizi yazalım. Buraya girdikten sonra giriş bilgileriniz kaydedilsin mi edilmesin mi diye bir seçenek çıkıyor. Şimdi değil de diyebilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Bu pek bir fark yaratmıyor bizim için. Burada verileri indir birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm var. Buradan kimisinde fotoğraf var, kimisinde video var. Ben birinci bölümü indirmiştim diğer telefonda. Burada da birinci bölümü indireyim. Nereye indirileceğini seçiyorsunuz. Buradan indir diyorsunuz. Bunları indirmesini bekliyoruz. Dosyalar indiriliyor. İndikten sonra hemen döneceğiz. Şimdi dosyamız indi. Dosyalar kısmına giriyoruz. Dosyalarımdan dahili depolama. Buradan download var. İndirilenler denen yer. Bakın burada Cıvvan Gülseren Part 1 zip yazıyor. Bunu kimi telefonlar açıyor, kimileri açamayabiliyor. Eğer açıyorsa direkt üstüne tıklayıp açabiliyorsunuz. Açamıyorsanız da size bir uygulama göstermek istiyorum. Hemen ona bakalım. Oradan açalım. RAR yazıyoruz. En üstteki uygulamayı indiriyoruz. Ben indirmiştim zaten. Hemen açıyorum. RAR uygulamasını açtıktan sonra burada dosyalarınıza erişmek istiyor. İzin vermezseniz açamıyorsunuz. İzin verelim. Abonelik istiyor. Bakın burada ücretli bir abonelik var. Dilerseniz reddedebilirsiniz. Ben reddediyorum. Buradan indirilenler kısmına giriyorum. Buradan Cıvvan Gülseren Part 1'e bir kez tıklıyorum. Şimdi bu Cıvvan Gülseren Part 1'e girdikten sonra bize içindeki şeyleri gösteriyor. Burada beğenenler, kaydedenler vesaire hepsi var. Mesaj bölümü var burada gördüğünüz gibi. Şuna bir kez tıklıyoruz. Inbox var, yani gelen kutusu. Şuna da bir kez tıklıyoruz. Buradan dilediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Bu arada Facebook kullanıcısı olarak geçen kişiler ya Instagram hesaplarını silmişlerdir Ya da dondurmuşlardır. Onu da diyebilirim size. Şimdi buradan herhangi bir dosyayı seçtikten sonra bakın burada message.json diye bir seçenek var. Burada bu arada fotoğraflar da görünüyor. Onu başlığa yazmadım ama atılan, size gelen giden fotoğraflar görünebiliyor. Message.json1 diye bir dosya var. Bunu seçelim. Bunu dışarı çıkartıyoruz. Üst taraftaki şu seçeneğe basarak bunların hiçbirine karışmıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi bu dosya bizim için dışarı çıktı. Şimdi bizim yapmamız gereken farklı bir şey daha var. Bu JSON formatını açabilmek için bir programa daha ihtiyacımız var. Hemen onu da göstereyim. Play Store'a girdikten sonra JSON Viewer yazıyoruz. En üstteki, sizde en üstte çıkmayabilir. Sağlayıcısının Vivo olduğu ve şu amblemi kullanan bir adet program göreceksiniz. Şunu da açalım şuradan. Daha sonra burada gördüğünüz gibi boş bir ekran var. Artıya tıklıyoruz. Load from file yazıyor. Yani dosyalarımızdan birini seçip buraya yükle demek oluyor bu. Şuna bir kez basıyoruz. Dokümanlara basıyoruz eğer telefonumuz yeni ise ya da dosyalara gidip dosya yöneticisinden message.json1'i seçiyoruz. Şunu seçtikten sonra bakın gördüğünüz gibi burada 6 tane obje var. 611 tane mesaj var Mahmut'la mesajlaştığım. Mahmut zaten yakın bir arkadaşım olduğu için mesajlar çok olacaktır. Buradan dilediğiniz bölümü seçebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin şuna basalım. Bakın mesela sender yazan kişi, gönderen kişi Mahmut Çevik. Yazı aynen demiş bana. Alt tarafı açalım. Bakın burada da ben cevap vermişim. Sender name is Cıvvan Gülseren. Yazdığım yazı content oluyor. Mazo Baba yazmışım. Burada bu şekilde bütün mesajlarınızı görebilirsiniz. Eski silinen mesajları da bulabilirsiniz. Eski fotoğraflar, videolar dahil hepsini Instagram'daki verilerinize bu şekilde erişebilirsiniz. İki ayrı video yapmak istemedim. Başta iPhone'u gönderdik. Dil nakli için beğenmeyi unutma. Başta iPhone'u gönderdik, daha tekrar gönderdik dedim. Aman. Başta iPhone'u gösterdik. Daha sonra Android'i gösterdik. İki ayrı video yapmak istemedim. Sizin de zamanınızdan çalmak istemedim. Yorumlar kısmından süre seçenekleri var. Eğer Android kullanıyorsanız direkt tıklayıp Android'e gidebilir ve iPhone'a gidebilirsiniz. Alt taraftaki süreye bakmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Şimdiden beğenenlere, yorum atanlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere. Mutlu bir, sağlıklı bir, çok saçma bir konu. Mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere.